Heyecan var mı diyorum.
Had safhada yani ne anlamda söylemek istiyorsun? Vallahi bilmiyorum, ilk kez dayı olacağım. Göreceğiz. <laughs>
Evet. Doğuma da hazırlanıyoruz.
Bakalım. Bir yarım saatimiz kaldı. Yarım saat sonra ameliyata gireceğiz. Sonrasında bu sürpriz yumurtanın içinde ne olduğunu göreceğiz. Bakalım. Bekliyoruz, heyecanla bekliyoruz. Nurdan da hiç heyecanlı değil. Gayet sakin. <laughs> Değil mi tatlım?
Çok heyecanlıyım. Ona kavuşmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Onu çok seviyorum.
Üç var verdi ama kızım. Hepsi Sağ ol, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Çok heyecana girdim. Böyle nefesim kesiliyor gibi oldu.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Tam nefes aldığımda onun ağlama sesini duydum.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Çok güzel bir duygu.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde.
Sesini gösterdiler.
Çok anlayamadım işi zaten.
Ben dedim kanlı görmek istemiyorum. Ağlayınca zaten o dayanamadım ben.
Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok öper.
Göğsüme koyduklarında onun ağlamasını, sustuğunu fark ettim.
Çok güzel bir duyguydu. Çok tatlı bu.
İlkokula gidecek direkt.
Kokusunu hissettin mi?
Çok güzel kokuyordu. Yanakları çok güzel.
Çok babası onu çok, herkesler onu.
Oğlum istiyorum. Daha getirmediler.
Minik minik kolları düşmüş iki yanına, dalmış pembe düşlere, dünyalardan habersiz.
Allah vatana, millete hayırlı evlat versin. Aileye, cemiyete, insanlığa, Müslümanlığa, Türklüğe faydalı.
Getirdi, mutluluk olsun sana, sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür.
4 kilo 240 gram. Doğum saati 10.43.
Bebeğime, bebeğime.
Boy 50, baş 38, göğüs 37.
Minicik yastığını paylaşmış bebeğiyle, alacaklarmış gibi sarılmış elleriyle bebeğime.
İlk torunum. Allah sağlıklı, hayırlı, annesiyle babasıyla birlikte büyümeyi nasip etsin.
Aşama aşama bugünlere geldik. Çok mutluluk, çok tarif edilmez bir duygu. Hele görünce inanılmaz, hayal gibi. Çok mutluyum. Hayırlısı tabii ki. Özürsüz, kusursuz çok şükür Rabbime.
Allah vatanımıza, milletimize hayırlı çocuk etsin. Sağlıklı, sıhhatli büyüsün. Halil dedesinin dediği gibi aynı şeylere katılıyorum ben de.
Sağlıklı olsun inşallah. Bahtı açık olsun. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Küçük prens, ailemizin <laughs> minik bebeği.
Bir tane kurabiye.
Seni çok seviyoruz. Anneni babanı.
O da bize diyor
Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömrün olsun inşallah.
İlk kez dayı oldum. Henüz ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Heyecanlıyım. Göreceğiz.
Sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim, günün günden güzel olsun.
Aman aman, manken gibi oldu, gene manken gibi oldu.
10.43'te doğmuş.
Bebeğime.
Dünyanın en güzel duygusu. Acı çekiyorsun ama çok güzel bir şey.
Günlerin getirdiği mutluluk olsun sana. Sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim, günün günden güzel olsun.
Ay bu çok
Poposundan destekleyin.
Ay çok güzel.
E bebeğime, e bebeğime. E bebeğime, e bebeğime.
Evet, onun gelsin. Anladım, yanakları çok güzel.
Evet, Elini böyle annesinin yanağına koymuş.
Sustu dediğin gibi. Yanakları çok güzel.
45 numara ayakkabı giyer herhalde.
Öptükçe söyletiyor.
Ağustos 2015'te kınamızı yaptık. Evet, hiç çekmek istememiştim ama çektiğime de değdi.
İyi ki çekmişiz.
İyi ki çekmişiz.
19 Eylül 2015'te düğünümüzü yaptık.
Düğün oldu.
Düğünümüzü de Balıkesir'de yaptık. Asya'da.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel bir düğün.
Çok güzel bir düğün.
1 Eylül 2016 Acıbadem Hastanesi'nde Kadıköy'deyiz. Geri göndereceğiz, tamam mı? Askerden gelecek, düğününü yapacağız. Daha onun kınası var.
Daha onun çocuğunun çocuğu var.
Nişanı var.
Ben artık bastonla. Batu oğlum şöyle gel falan.
Sağlıklı.
Sağlıklı sıhhatli.
Tüm sevdikleriyle upuzun, musmutlu bir ömür dileriz Batu'ya.
Mutluluklar.
Mutluluklar.
Ne demem gerektiğini bilmiyorum. O az önce çok saçma, o saçmalıklar olmasını istemiyorum. Şu anda ne diyeceğim bilmiyorum. Daha fazla saçmalamazsa... Merhaba Batu, ben dayın. Çok heyecanlıyım. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ama bu Erdem salak saçma ve saçma saçma şeyler montajlarsa onları kayda alma.
Önce hayır, her şeyden hayır. Amin. Bu şey mi, devamlı mı çekiyor yoksa? Bana dede demesin değil mi? Dede demesin, amca filan desin. Öyle diyor değil mi ama? Ha, salıncaklara götürür, sallarım, o benden yani. O, değil mi? Değil mi? Güle. Titriyor mu? Ha olsun, kaynama yapıyor. O kocaman o, boyu uzun bu kadar var vallahi.
İkincisini bekliyoruz şimdi. <laughs> Madem bu kadar güzeldi.
Yok yok. Zor toparlanırım ben. Yeter Erdem.